Hallo, bugün wenn, als, weil ve obwohl bağlaçlarıyla devam ediyoruz bağlaçlar konumuza. Evet, sırasıyla bakalım. Öncelikle weil bağlacımız var ilk olarak. Çünkü, den dolayı, dığından, dığı için anlamlarına geliyor. İlk olarak örneğimize bakalım, nasıl yapacağımızı öğrenelim şimdi. Yorgun olduğum için erken yatıyorum. Erken yatıyorum ana cümlemiz. Yorgun olduğum için. Neden erken yatıyorum? Yorgun olduğum için erken yatıyorum. Yan cümlemiz. Bakalım. Weil ich müde bin. Normalde yorgunum dersek nasıl diyeceğiz? Ich bin müde. Yorgunum. Ama weil olduğunda çekimli fiilimiz bizim cümlenin sonuna gidiyor. Weil ich müde bin. Ana cümlemize bakalım. Ich gehe früh ins Bett. Erken yatıyorum. Früh erken demek. Erken yatıyorum. Şimdi aldık bunu başa. Ich gehe früh ins Bett. Erken yatıyorum. Weil çünkü ich müde bin. Fiilimiz yine sonda. Çekimli fiilimiz bizim sona atıldı. Weil ich müde bin. Evet. Devam edelim örneklerimizi. Evet, weil bağlacından önce virgül olmalıdır diyoruz. Weil olan kısımda fiil sona gider. Weil olan kısım cümlenin başına getirilebilir. İki cümle arasına virgül konulur. Evet, diğerine bakalım. Yorgun olduğum için erken yatıyorum diye cümlemizi kurduk biz. Ich gehe früh ins Bett, weil ich müde bin. Ve weil cümleyi başa aldığımızda da weil ich müde bin virgülü koyduk. Gehe ich früh ins Bett virgülden sonra cümle fiille başlar. Gehe ich früh ins Bett. Evet, cümleyi bu şekilde yapıyoruz. Virgülden sonra cümleyi fiille başlıyoruz. Yan cümle ve ana cümle arasında zaman uyumu olmalıdır dedik. Present ise present, perfect ise perfect olarak cümleyi yapmamız gerekiyor. Ayrılabilen fiil olduğunda cümlenin sonunda ayrılmadan çekimli halde bulunur. Eğer ayrılabilen bir fiilimiz varsa ayrılmadan çekimli halde bulunur dedik. Du bist beschäftigt. Beschäftigt. Sen meşgulsün çünkü çok alışveriş yapıyorsun. Einkaufst çekimli halde ayrılmadan cümlenin sonuna gitti. Weil cümlede fiil sona gidiyor. Ayrılabilen fiil ise ayrılmadan çekimli halde cümlenin sonunda bulunuyor. Beschäftigt, meşgul.
Evet, buradan devam edelim. Yan cümlede wollen, müssen, können, dürfen gibi kip ekleri yani modal verbler varsa çekimlenerek sona gider. Zum Beispiel, örneğin ich bin traurig, üzgünüm, weil ich gehen will. Şurada wollen fiilimiz var. Wollen fiilimiz ich will, işe göre will olarak çekimleniyor ve cümlenin sonuna gitti. Üzgünüm çünkü gitmek istiyorum ya da gitmek istediğim için üzgünüm diye çevirebiliriz. Evet, traurig, üzgün demek. Denn bağlacı weil bağlacının yerine kullanılabilir. O zaman zum Beispiel örneğin der Boden ist nass. Yer, zemin ıslak. Weil es geregnet hat. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için yer ıslak diyoruz. Der Boden ist nass. Denn'le kurduğumuzda bu sefer fiil sonda değil. Bu sefer normal cümle kurduğumuzu düşünün. Es hat geregnet diyoruz. Yağmur yağdığı için yer ıslak ya da zemin ıslak diyoruz. Evet. Weil yerine da bağlacı da günlük hayatta daha çok kullanılır. Fiil yine sonda bulunur. Örneğin yani da olduğunda, da bağlacı olduğunda fiil yine weil'de olduğu gibi sonda bulunacak. Weil ich durstig bin. Susadığım için trinke ich Wasser. Su içiyorum. Ya da weil yerine da'yı koyduk. Da ich durstig bin. Susadığım için trinke ich Wasser. Susadığım için su içiyorum diyoruz. Evet. Weil neden sonuç ilişkisi barındırıyor. Um zu da amaca yönelik bir eylem ifade eder. Yani çevirirken aynı gibi görünse de arasında bu şekilde bir fark bulunuyor. Diğer bağlacımız obwohl. Obwohl, e rağmen, olmasına rağmen, dığı halde anlamlarında kullanıyoruz. Yağmur yağmasına rağmen gidiyorum. Yan cümle yağmur yağmasına rağmen, obwohl es regnet. Ana cümlemiz gidiyorum. Ich gehe. Ich gehe virgül obwohl es regnet. Yağmur yağmasına rağmen gidiyorum diye çeviriyoruz. Evet, obwohl bağlacından önce virgül olmalıdır. Obwohl ile başlayan cümlenin fiili cümlenin sonunda olur. Yine fiil sonda. Obwohl olan cümlede ayrılabilen fiil varsa ayrılmadan cümle sonunda olur.
Burada da örneğimiz var yine. Sonda müssen var bizim. Müssen neydi? Modal verbimiz. Modal verblerde olduğunda ne yapıyorduk? Yine cümlenin sonunda çekimli halde bulunuyordu. Ana cümlemize bakalım. Er ruft mich nicht an. Beni aramıyor. Aramak zorunda, araması gerekmesine rağmen, aramak zorunda olmasına rağmen beni aramıyor diyoruz. Fiil yine çekimli halde sonda bulunuyor. Obwohl cümlenin başına gelebilir. Bu durumda yan cümle ve ana cümle arasına virgül konur. Obwohl er krank war, hasta olmasına rağmen ging er zur Schule, okula gitti. Hasta olmasına rağmen okula gitti. Virgülden sonra cümle yine fiille başlıyor. Wenn'li cümlemize bakarsak eğer, şayet, se, sa, dığı zaman anlamlarına geliyor. Sesli okuduğu zaman her kelimeyi öğreniyor. Bakalım cümlemizi nasıl yaptığımıza. Her kelimeyi öğreniyor. Jedes Wort. Her kelimeyi öğreniyor. Ne zaman? Sesli okuduğunda her kelimeyi öğreniyor. Wenn'li cümlede yine fiil sonda bulunuyor. Evet, wenn'li cümlede yine fiil sonda bulunuyor. Wenn bağlacından önce virgül olmalıdır. Wenn'li cümlede fiil sonda bulunur. Yardımcı fiil varsa çekimlenerek cümlenin sonuna gider. Haben gibi, sein gibi yardımcı fiillerimiz olduğunda yine çekimlenip cümlenin sonuna gidiyor. Ich kann dich nur besuchen. Sadece seni ziyaret edebilirim. Ne zaman? Wenn ich meine Arbeit beendet habe. Haben sonda. İşim bittiğinde sadece seni ziyaret edebilirim. Haben yardımcı fiili cümlenin sonunda çekimli halde bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi yardımcı fiil kullandığımızda yine cümlenin sonunda çekimli halde bulunuyor. Evet, wenn'li cümlede ayrılabilen fiil varsa çekimlenir ve ayrılmadan yine cümlenin sonunda bulunur. Wenn bağlacı olan yan cümle başa da gelebilir. Virgülden sonra fiille başlanır dedik. Mein Freund ruft an. Arkadaşım arıyor. Ne zaman? Er am Bahnhof ankommt. Tren istasyonuna vardığında arar ya da arıyor dedik. Ayrılabilen fiil çekimli halde fiil burada sonda bulunuyor.
Evet, Bahnhof istasyon demekti. Als'e geçtiğimizde als geçmiş yine ken anlamında kullanıyoruz burada. Yaparken, ederken gibi ken anlamında kullanıyoruz. Als geçmişte bir defa meydana gelen olaylarda kullanılır. Als bağlacının olduğu kısım geçmiş zaman, yani Präteritum Plusquamperfekt ya da Perfekt olarak yapılır. Als ken, iken anlamına gelmektedir. Örneğimize bakalım. Ich habe ihn besucht. Onu ziyaret ettim. Ne zaman? Als ich in München war. Münih'teyken onu ziyaret ettim diyoruz. Fiil yine çekimli halde cümlenin sonunda bulunuyor. Als ve wenn arasındaki farka bakalım. Geçmiş zaman cümlelerinde als genellikle tek seferlik olayları belirtmek için kullanılırken bir defaya mahsus. Wenn alışkanlıkları ya da birden çok yapılan olayları anlatmak için kullanılır. Yani okula gitmek gibi, işte her gün okula gidiyorsun mesela. Bu bir alışkanlık ya da birden çok yapılan bir eylem. Şimdiki zaman için daima wenn kullanılır. Als geçmişte bir defa yapıldıysa wenn daha çok alışkanlıklar ve birden çok yapılan şeyler için kullanıyoruz. Şimdiki zamanda ise daima wenn kullanıyoruz. Bir daha yapmayacağımızın garantisi yok çünkü yapıp yapmayacağımızın. O zaman örneğimize bakalım. Als ich klein war, küçükken konnte ich gut schwimmen. İyi yüzebiliyordum. Wenn'li cümleye baktığımızda wenn ich traurig bin, üzüldüğümde, her üzgün olduğumda gibi. Rufe ich meine Mutter an. Annemi ararım ya da annemi arıyorum diye çevirebiliriz. Evet, bu şekilde. Ve burada iki tane örneğimiz var. Bakalım als mi, wenn mi olacak? Das Kind ist glücklich. Çocuk mutlu. Ne zaman? Der Onkel zu Besuch kommt. Amcası ziyarete geldiğinde çocuk mutlu oluyor diyoruz. Seviniyor, mutlu oluyor diyebiliriz. Burada o zaman ne kullanırız? Amcası birden çok sefer gelebilir. Her seferinde mutlu olur. O zaman biz burada ne diyeceğiz? Wenn'li değil mi? Wenn diyeceğiz. Evet. Diğer örneğimize de bakalım. Er ist gestorben. Sterben, ölmek. Starb, starb, ist gestorben. O öldü. Ne zaman ölmüş? 77, 78 yaşındayken. O zaman als kullanırız değil mi? Als er 78 Jahre alt war. 78 Jahre alt war. 8, önce 8, sonra und koyuyoruz araya. 70. 78 Jahre alt war. Evet.
Ünitemiz, konumuz burada bitti. Lütfen izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.